Bayram gelmiş benim neyime? Yani bir bayram gününde herhalde bizim söyleyebileceğimiz laf bu olmalı diye düşünüyorum. Şimdi herkesten bayram mesajları, bayram tebrikleri geliyor. Çocuklar da, benim danışmanlar da ya biz de yazalım, gönderelim falan diyorlar da doğrusu hani içimden de gelmiyor yani. Hani bayram kutlamak içimden gelmiyor. Neyi kutlayacağız bugün Türkiye'de? Neyi kutlayacak Müslümanlar, Müslüman alemi? Habire birbirini boğazlayan bir coğrafya. Değerli arkadaşlar, evet sesim arkaya duyulmuyor belki ondan mı? Pek tamam peki. Evet söylediğim gibi ya bizim dinimizin çok güzel tarafları var. Bir Ramazan ayı var. 11 ayın sultanı diyoruz. Kutsal kutsal Ramazan ayı diyoruz. Ramazan ayında Türkiye'de neler yaşadık? Şöyle bir düşünün arkadaşlar yani. Bir gözden geçirin. Yani bu sözde dindar olan bu hükümet, AKP hükümeti 10 yıldır iktidarda neyi çözdü ve en sonda bu Ramazan ayında, en son ayda en azgın şekilde nasıl kendi ülkesinin insanlarına, kendi halkına nasıl şiddet uyguladı, nasıl zulüm uyguladı bir düşünün. Neyi çözdü bu iktidar? Yoksulluğu mu çözdü? Çözmek istiyor mu yoksulluğu? Yoksulluğu çözmek de istemiyor. İlk iktidara geldiğinde o vaatle geldi. Büyük bir krizden sonra Türkiye'de iktidara geldi AKP hükümeti ve o tarihinin en büyük krizinde Türkiye'nin işsizlik oranı %8,2 idi. Bu hükümet iş başına geldikten sonra %19'lara kadar çıktı işsizlik. Ve bugün hala çift haneli rakamlarda, o da resmi, TÜİK, bir sürü yalan yanlış hesaplamalarla ama %10,2'lerin, %10'ların altına işsizlik kalem olarak bile onların hesaplama biçimine göre bile düşmüyor. Yani Türkiye'de işsizliği çözmediniz. Yani Türkiye'de çalışan yoksulluğu yarattı bu hükümet. Taşeron sistemini, taşeronda çalışan insanların sayısını milyonlara çıkardı. Yani orta çağdan kalma kölelik rejimini bu hükümet yaygınlaştırmıştır. Kıdem tazminatsız, izinsiz, sosyal güvencesiz iş yaşamını Türkiye'ye egemen kılan bu hükümettir. 10 yıllık bu hükümettir. Ve bu taşeron sistemiyle yılda 1700 kişinin gene resmi rakamlarla %50 kayıtlıdır iş dünyası Türkiye'de. Yine kayıtlara göre her yıl en az 1700 kişinin iş cinayetlerinde yaşamını kaybettiği bir ülkede yaşıyoruz.
Taşeron sisteminden dolayı büyük ölçüde de bu. Bu iktidar döneminde 11 bin yurttaşımız hayatını kaybetti. Bu iş cinayetlerinde bu hükümet tarafından katledildi. Neyi çözdü bu hükümet? Yoksullar açısından, halk açısından neyi çözdü? En son geldiğimiz 3Y'ydi. Yoksulluğu çözecekti, yasakları kaldıracaktı, yolsuzlukları çözecekti. Yoksulluğun durumu budur. Türkiye'de yasakların geldiği nokta budur. Bugün herkes birbiriyle konuşmaktan korkuyor. Bırakın telefonla, kendi en yakınıyla birlikte yanındakiyle konuşmaktan korkar hale gelmiştir. Hangi yasak çözülmüştür Türkiye'de? Hangi birlikte yaşama koşulları sağlanmıştır Türkiye'de? Her gün Türkiye'de yaşayan insanları birbirinden koparmaya, birbirlerinden ayrıştırmaya, uzaklaştırmaya çalışan bir anlayış bugün iktidardadır. Yasakları mı kaldırmıştır bu hükümet? Neyi kaldırdı? Nereye vardı bu hükümet? 3Y'den 3Z'ye. Zam, zulüm, zindan. Değerli arkadaşlar, Ramazan bayramında, Ramazan ayında bizim dinimiz hani aç kalasın ki açın halinden anlayasın diye bu ay Müslümanlar tarafından böyle idrak edilmiştir, böyle indirilmiştir ve bunun için Ramazan'da 17 saat Müslümanlar aç kalırlar, açın halinden anlamak için. Bugün bayramı nasıl kutlayacağız? Türkiye'de bunca açlık varken, Türkiye'de bunca yoksulluk varken ve Türkiye'de bizim dinimize göre hiçbir çocuk, komşunun çocuğu yatağa aç girerse sen uyumamalısın diyen bizim dinimizde şimdi hem açlık hem yoksulluk varken bir de analardan babalardan çocuklarını, çocuklardan birbirini, çocukları birbirinden ayıran bir düzen Türkiye'de varken daha 2 gün önce Silivri'de o duruşma sırasında çocuklarını o mahkeme salonuna sokmayan düzeni kuran kimdir? Yasakları kaldıracak olan bu hükümet değil midir? Tarlalarda insanların üzerine tarlalarda bile 10 kilometre uzakta durdurup üzerlerine hala yetmedi gaz sıkan, cop vuran bu hükümet değil midir? Bu hükümetin yarattığı polis devleti değil midir? Biz hangi bayramı kutlayacağız? Neyi kutlayacağız? Bu hükümet neyi çözmüştür? Faili meçhul cinayetleri mi çözmüştür? O dava neyi çözmüştür o dava? Derin devleti ortaya mı çıkarmıştır o dava? Silivri'deki dava. Bu ülkede bir de derin devlet olayı vardı. Geçmişte de vardı. Onun ortaya çıkarılması gerekiyordu. Faili meçhul cinayetlerin çözülmesi gerekiyordu. Ama bir tek faili meçhul cinayetin katili orada yargılanmış mıdır doğru dürüst? Arada 3 tanedir, 5 tanedir. Ama 275 kişi Şu veya bu şekilde hiç ilgisi olmayan insanlar orada yargılanmış ve gazeteciler 35 yıl, gazeteci Mustafa Balbay 35 yıl ceza almıştır. Susurluk davasının sanıklarından kimse var mıdır bu davanın içinde? Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri olarak onlarca kez faili meçhul cinayetlerin aydınlatılması için gelin komisyon kuralım dedik. Hangi birine evet dediniz? Hepsini AKP'nin çoğunluk oylarıyla hepsi reddedildi arkadaşlar. Hepsi reddedildi. Bir gün bu ülkede mutlaka, mutlaka ama o dünkü faili meçhul cinayetlerin sanıkları da ortaya çıkarılacak. Bugün bu zulümleri de yapanlar tek tek ortaya çıkarılacak ve asıl o büyük gün, o hesaplaşma günü asıl o gün olacak. Asıl o gün hesap sorulacak. Tek tek. Susurluk Komisyonu'nda Fikri Sağlar, partimizin parti meclis üyesi şu anda. Yine AKP'den milletvekili el katmış. Beraber Susurluk Komisyonu'nda çalıştılar bakın geçmişte ilk dönemlerinde bu hükümetin. Ve İzmir'e geldiklerinde bize anlattıkları şeylere inanamazsınız. Tüyler ürperti şeylerdi. İkisi de herkes biliyor. Bugün o sadece o dosyaları atsınlar. Orada bir sürü faili meçhul cinayetin faili duruyor. Belli arkadaşlar. Ama onları tutmuyorlar. Onları yargılamıyorlar. Neyi yargılıyorlar? Bugün Türkiye'nin durumu nedir arkadaşlar dünyada baktığınız zaman? Dünyanın en çok tutuklu gazetecisi, dünyada en çok tutuklu gazeteci Türkiye'de. Dünyanın en büyük açık cezaevi, gazeteciler cezaevi Türkiye. Dünyanın en çok tutuklu öğrencisi Türkiye'de. Dünyanın en çok tutuklu aydını Türkiye'de. Dünyanın en çok tutuklu yazarı Türkiye'de. Cezaevlerinde. Dünyanın en çok tutuklu askeri Türkiye'de. Basılmamış kitapların yazarları tutuklandı Türkiye'de. Bomba muamelesi gördü kitaplar. Hangi özgürlükten söz ediyoruz? Ve böyle bir ülkede bugün gazetecilik sadece gazetecilik yaptığı için 35 yıl ceza alan Cumhuriyet Gazetesi yazarı, Cumhuriyet'in Ankara temsilcisi Mustafa Balbay, Yağmur'dan ve eşi Gülşah'tan, çocuklarından ayrı orada cezaevindeyken nasıl içimize sindirip de eğlence günü olarak bayramı kutlayacağız? Kutlu günü olarak kutlayacağız. Balbay'ı sen Cumhuriyet Gazetesi yazarına 35 yıl ver ama Cumhuriyet Gazetesi'ne bomba atanları, Danıştay katillerini salıver. Salıver. Hizbullah katillerini salıver Türkiye'de. Türkiye'de yine geçmişteki 7 işçi partili öğrencinin katillerini Türkiye'de salıver.
Ama kimi tut? Yazarları, aydınları ömür boyu hapis cezası ver. Türkiye'de bu düzenle, bu sistemle barışı yaşamak da mümkün değildir arkadaşlar. Kendi ülkesinin insanlarına, kendi halkına zulmeden bir iktidarı da meşru da görmek mümkün değildir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin aydınlık geleceğine inanıyoruz. Bu ülkede bir gün demokrasiyi yeniden kuracak tek kurum vardır, o da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bugün güçlü ayakta duran tek kale vardır, Cumhuriyet Halk Partisi kalesidir. Ve o nedenledir ki bu ülkede bu insanlar bunca yoksulluk, bunca acı, bunca zorbalık altında yaşarken bizim bir kat daha, iki kat daha, üç kat daha, beş kat daha fazla çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Ve biz önümüzdeki ilk yerel seçimlerde Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidarını kuracağız. Hemen arkasından o yerel iktidarlardaki çalışmalarımızla Türkiye'ye örnek gösterilip hemen ilk seçimde Türkiye'de genel iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına dönüştüreceğiz ve Türkiye'yi yeniden özgürlüğün ve kardeşliğin ülkesine dönüştüreceğiz. Bugün bu yapılan uygulamalara, bu zorbalıklara karşı asla başbakanın dediği gibi kinlenelim demiyorum. Kin insanın önce kendisini yok eder arkadaşlar. Kin. Ama çok daha hırslı, çok daha gücümüzün her katkısını kullanarak çalışmak zorundayız ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'de tekrar iktidar yapalım ve Türkiye'yi tekrar özgürlüğün ve kardeşliğin ülkesine dönüştürelim. Ve o gün işte büyük bayramları halk hep beraber kimsenin iş sorunu yaşamadığı, aş sorunu yaşamadığı, özgürlük sorunu yaşamadığı bir ülkede hep birlikte bayramlarımızı kutlayalım. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.